Herkese merhaba. T D Burak Akademi kanalına hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf öğrencilerim, bu dersimizde metnin yapısal unsurlarına bakacağız. Yani konu, tema, ana düşünce, yardımcı düşünce gibi kavramları inceleyeceğiz. Evet, söz uzatmadan dersimize başlayalım. Evet kıymetli öğrencilerim, metnin konusu, yani bu metin ne anlatıyor dediğimiz zaman metnin konusu olmuş oluyor. Tanıma bakacak olursak bir metinde ele alınan, üzerinde durulan olay, durum, kavram veya düşünce aslında metnin konusunu oluşturur. Metnin tamamını kapsayan en genel başlıktır diyebiliriz. Peki nasıl bulunur? Metinde ne anlatılıyor veya kimden neden söz ediliyor sorularına genellikle cevap verir. O yüzden bu şekilde yapabilirsiniz ki paragraf sorularında da karşımıza çıkabiliyor. O yüzden iyi bir şekilde bilmemizde fayda var. Özelliğine bakacak olursak genellikle birkaç kelimeyle ifade edilir ve daha somut ve daha sınırlı bir ifadedir. Örnek verecek olursak mesela ağaç dikmenin faydaları, faydaları, Lale devrindeki yenilikler, yapısalcılık akımı. Yani size uzunca bir metin vermiş olabilir kıymetli öğrencilerim. Uzunca bir metin vermiş olabilir ve bu metnin içerisinde ağaç dikmenin faydaları anlatılıyordur işte. Metnin konusu budur. Lale devrindeki yenilikler anlatılıyordur. Metnin konusu budur. Veya yapısalcılık akımı anlatılıyordur. İşte metnin konusu bu olmuş oluyor. Yani net bir şekilde metinden ne anlatıldığını kısa kısa ifade ediyorsanız o metnin konusunu oluşturuyor diyelim ve metnin temasına geçelim. Evet, hangi duygu ve hangi fikir aşılanıyor şeklinde kodlayabilirsiniz kafanızda. Diyelim ve tanımına bir bakalım. Metinde, metnin temelinde yatan genellikle soyut, evrensel ve derin duygu veya düşüncedir. Özellikle edebi, şiir, roman gibi metinlerde biraz daha ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Nasıl bulunur peki? Metnin tümüne sinen ana duygu veya genel kavram nedir sorusuyla bulabilirsiniz. Özellikle temayı bulmakta bazen zorluk çekebiliyorsunuz. O yüzden bu şekilde soru sorarak e, o metinden yola, e, o metinden e, o temayı bulmaya çalışabilirsiniz kıymetli öğrencilerim. Özellik kısmına bakacak olursak konuya göre daha soyut ve geneldir. Tek bir kelimeyle ifade edilirse o zaman işte metnin temasına biraz daha yaklaşmış oluruz. Yani metnin konusu biraz daha e, kısa kısa yazılan, bakın ağaç dikmenin faydaları, Lale devrindeki yenilikler gibi birkaç kelimeden oluşurken metnin temasını tek kelimeden oluşuyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde kodlarsanız belki bulmanız daha kolay olur. Diyelim ve bakın burada örnek vermiş. Mesela sevgi teması, yalnızlık teması, hüzün, ölüm, savaş, umut temaları mesela bir metnin içerisinde işleniyor olabilir veya kısa bir kavramla ifade edilebilir. Örnek: yalnızlık, aşk, savaşın yıkıcılığı, doğa sevgisi, hayal kırıklığı gibi, yani işte bir, bir iki kelimeden oluşan ifadelerle o metnin temasını bulabilirsiniz. Konu bir evin planı gibiyken tema o evin ruhu, atmosferidir diyebiliriz. Kıymetli öğrencilerim ve metnin temasıyla konuyu da karıştırmamanız için bu önemli detayları söyleyebiliriz. Peki metnin ana düşüncesi, yani metin neyi savunuyor, bize neyi öğütlüyor, ona bakıyoruz aslında burada. Evet, bakalım yazarın metni yazma amacı, okuyucuya vermek istediği asıl mesaj, metnin aracılığıyla savunmak veya kabul ettirmek istediği temel görüşe biz metnin ana düşüncesi diyebiliriz. Peki nasıl bulunur? Yazar bu metni neden yazdı? Okuyucuya ne demek istiyor sorusunu sorarsanız aslında rahatlıkla metnin ana düşüncesini bulabilirsiniz. Ve tek bir cümleyle net ve kesin olarak ifade edilir. Deneme, makale gibi düşünce yazılarında daha belirgin olduğunu söyleyebiliriz. Örnek verecek olursak mesela insanlar doğayla uyum içinde yaşamalıdır Başarıya ulaşmanın yolu sabırlı ve düzenli çalışmaktan geçer. Teknolojinin yanlış kullanımı bireyler yalnızlaştırır şeklinde olabilir kıymetli öğrencim. Yani size bir metin verilmiştir. O metinde e, çıkarılabilecek aslında e, çıkarılabilecek işte e, kavram insanlar doğayla uyum içinde yaşamalıdır. Yani size bu metinden bunu çıkart diyor, diyor mesela. O yüzden bu örneğimiz kıymetli öğrencilerim bizim için önemli. Başarıya ulaşmanın yolu sabırlı ve düzenli çalışmaktan geçer ifadesini metnin içerisinden çıkartmanızı istiyor sizden. Yani o metin size ne kattı? Yazar o metni niye yazdı? Siz o metni okuduğunuzda ne öğrendiniz? Ne kazandınız? Yani bir kazanım çıkartmanızı istiyor. Metni okuduğunuzda bir kazanım çıkartmanızı istiyor diyebiliriz. Teknolojinin yanlış kullanımı bireyleri yalnızlaştırır kazanımını, kazanımını e, kıymetli öğrencilerim metni okuduktan sonra sizin çıkartmanızı istiyor. İşte biz buna genel olarak ne diyormuşuz? Metnin ana düşüncesi diyoruz. Bulmak için ise yine yazar bu metni neden yazdı, okuyucuya ne demek istiyor gibi sorular sorabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar kıymetli öğrencilerim e, sorularda, testlerde karşımıza çıkabiliyor. Sadece yazılı olarak düşünmeyin. Yine paragraf soruları çözerken de bunlarla haşır neşir olacaksınız. O yüzden iyi bir şekilde bilmemizde fayda var diyelim ve devam edelim. Metnin yardımcı düşünceleri. E burada ise adı üstünde yardımcı düşünce, yani aslında ana düşünceyi destekleyenler. Ana düşünceyi destekleyen, onu açıklayan, örneklendiren, kanıtlayan ve geliştiren diğer fikirlerdir. Peki nasıl bulunur? Metnin çeşitli bölümlerinde yer alır ve ana düşüncenin neden veya nasıl doğru olduğunu gösterir. Birden fazla olabilir mi? E, olabilir. Ana düşünceye ulaşmada birer basamak görevi görürler. Ana düşünceye aykırı olamazlar. Mesela ana düşünce sürekli kitap okumak kelime dağarcığını geliştirir ise, yardımcı düşünceler ise şunlar olabilir. Yeni kelimeler öğrenmek iletişim yeteneğini güçlendirir. Okuma alışkanlığı zihinsel gelişimi hızlandırır. Düzenli okuma konsantrasyon süresini arttırır gibi ifadeler yardımcı düşünce olarak çıkabilir. Yani siz asıl kazanımı elde ettikten sonra sürekli kitap okumak kelime dağarcığını geliştirir kazanımı, kazanımını elde ettikten sonra yardımcı düşüncelerle birlikte bu kazanımı kazanımı destekliyorsunuz kıymetli öğrencilerim. Diyelim ve pratik bir ipucumuz var, ona bakalım. Ve bir metni okurken ilk önce konuyu, metin ne hakkında diye böyle bir önce bir konuyu bulmaya çalışın. Ardından ise yazarın bu konu hakkındaki size ne söylemek istediğini, yani ana düşünceyi belirleyin. Geriye kalan her şey bu ana düşünceyi destekleyen yardımcı düşüncelerdir. Eğer metin sanatsal bir eserse tüm bu anlatımın altında yatan derin ve soyut hissi, yani temayı bulmaya çalışın. Yani aslında bir yöntemle ilerlerseniz çok daha rahat bir şekilde bu konuyu, daha sonra ana düşünceyi, yardımcı düşünceyi ve temayı rahatlıkla bulabilirsiniz. Yani rastgele değil, belli bir sıralama yöntemiyle gitmeye çalışırsanız bence daha rahat bulursunuz. Bu pratik ipu, ipucunu da yine e, aklınızda bulundurun diyelim ve dersimizin sonuna gelelim. Evet kıymetli öğrencilerim, dersi bitirdik. Bu tarz içerikler gelmeye devam edecek. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.